Biraz vatandaşın, halkın içine insinler. Vatandaşın derdini sorsunlar. Nasıl durumunuz? Ama mecliste konuşuyorlar. Bütün parti liderleri çıkıyor oraya üfürüyor. Ama vatandaşın içine bir tane inseler, dinleseler daha güzel olur.
Erdoğan'a hoş geldi, güle güle gelsin. Onun için oyumuz da ona, görüşümüz de ona, memleketimize hayırlı olsun. Adamın yapmadığı bir şeyler kalmadı. Adamın kıymeti bile yok. Daha ne konuşayım? Hah. Bak Suriye'yi kurtardı, Azerbaycan'ı kurtardı. Memleketimize gemiler yaptı, savaş uçakları yaptı, SİHA'lar yaptı. Milletin çoğu bunu bilmiyor, inkar ediyor.
Hoş geldi, sefa geldi ama e, işi tam bilmiyorlar. E, bu serbest piyasanın önünü bırakıyorlar. Kimi gariban alıyor, kimi alamıyor. Yazık. Adam on liraya alıyor, beş yüz liraya satmak istiyor. Günah. Ona bir önlem. Bir de e, kendilere zamı fazla yapıyorlar. Tamam mı? Emekliye, engelliye, garibana üç lira bir adamın cep açtığı bile değil ya. Kendinin çocuklarının bir cep açtığı değil. Yani işin adaletli olmasını istiyoruz biz. Yani iyi olmasını, güzel olmasını. Yani hepimizin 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 Cumhurbaşkanı. Seviyoruz, saygımız var ama biraz adaletli olsunlar. Yani her yere bir şoka giriyorsun, her bir yerde bir alıyorsun, bakıyorsun hiç elli liradan yüz liradan hiçbir şey yoktur. Hep zam, hep zam. Bu ne olacak? Ne olacak? Bu sonu ne olacak? Bu neye bağlayacaklar? Bilmiyorum.
Vallahi ben neler söyleyeceğimi yani söyleyecek bir şey yok. Zaten bir şey söylesek direktmen tutuklatıyorlar. Tamam mı? Zaten bir sürü millete on dört milyar, on iki milyar emekli maaş alan bu vatandaş hep rezil. Ev kirası olmuş on milyar. Doğalgaz o geliyor şuna. Ondan kere askeri ücret olmuş şu. Ev, evde oturan bir kiracı on milyarını verdikten kere bunun da iki tane üç tane bebesi varsa bu nasıl geçinsin yani? Yani bu Recep Tayyip Erdoğan var ya, millet hak etmiyor yani. Hakkımızı helal etmiyor yani biz buna. Ama bu senenin son senesi herhalde tahminimce. Yeni senede bu bir seçime girecek. Direktmen gidecek bu yani. Perişanız kızım.
Başkanım diyeceğim, hoş geldin diyeceğim. Daha ne diyeyim? Her zaman gel bekliyor yolunu diyeceğim.
Söylediğimiz laflarda çok var. Ondan sonra verdiği asgari ücret milletin aç karnını doyurmuyor. Doğru mu? He, doğru, doğru. Ama Memur emekçisine vermiş yüzde bilmem kaç, kırk milyon alıyor. İşçi emekçisi alıyor on dört milyon. Ondan ne ev geçinebilirsen ne de bir şey edebilir. Ben
Şimdi Recep Tayyip Erdoğan'ın gelmesi yani iyi bir şey aslında. Hem Kayseri'mizi görmüş olur, durumlarını görmüş olur yani nasıl olduğunu. Yani şöyle baktığımız zaman da Kayseri'nin bazı yerleri eski, mesela yollarına baktığımız zaman kötü yollar var. Onlar için çalışma yapabilir. Yani bunlar üzerine yapabilir.
Esnafı milleti soyuyor. Denetleme yok. Bir de bankalardan Western Union'dan para geliyor. Bankalara varıyoruz. Parayı vermiyorlar. Sistem bozuk diyorlar. E biz bu Türkiye başka devlete mi bağlı? Niye alamıyor bu parayı?
Yurt dışından mesela para geliyor.
Ha, gelen geliyor, eromuz geliyor. Biz burada alamıyoruz bankalardan. E bunun, bunun sorumlusu kim?
Bekletiyorlar. Devlet.
Kim? Ha, devlet ise bu bankalara bir ayar versin. Evet, saygılar duyarım Baş, e, Cumhurbaşkanımıza.
Yani bu esnaflar her şeye çok para istiyor.
Gelmesini dört gözle bekliyoruz. Bir ara dönemde biraz Cumhurbaşkanımızdan az da olsa bir çekingenlik, bir nasıl diyeyim küskünlük demeyin de bir ara açıklığı oldu mu oldu. Bu sorunları da biraz ülkeyi de bütünleştirerek yediden yetmişe bütün kesimleri ayrımcılık yapmadan, hele bu son açılımı bizim gerçekten hoşumuza gidiyor. Bize kardeşlik ve dostluk lazımdır. Yedi düvele karşı biz kendi iç tedbirimizi, iç kanalımızı sağlamlaştırmasak gelecekte bizi Anadolu'da da e, bu emperyalistler söker atar. Tekrar bizi geldiğimiz yere gönderirler. Birlik ve beraberlik bize acilen lazımdır. Onun için e, başta Devlet Bahçeli olmak üzere e, Tayyip Erdoğan'a gerçekten güveniyoruz. Bunu bütünleştirerek dört gözle bekliyoruz.
Bir lider yirmi iki sene bu ülkeyi bu ülkeyi idare eden bir e, lider benim ömrümden alsın ona versin. Bunu, bunu söylüyorum ben. Ee, Allah, ben onu çok seviyorum. Allah da sevsin.
Ortalığa bir tane baksın diyeceğim. Bak şu altmış beş yaşındayım. Her zaman ona oy verdim ama bundan sonra yok. Neden? Çok pahalılık. Kendimize değil gençlere üzülüyoruz, yoksullara üzülüyoruz.
Tayyip Erdoğan'a buradan sesleniyorum, Sayın Başkanımıza. Bu pahalılığa bir çare bulsun. iki yüz lira yirmi lira gibi gidiyor. Bak cebimde para kalmadı. bin lirayla çıktım, cebimde para kalmadı. iki yüz lira var ya yirmi lira gibi gidiyor. Günah ya, bu ne ya? Yetmiyor bile. Allah'tan reva mı? Ne çare bulacaksa bulsun. Verdiği on dört lira emekli parası çarşıya çıktığım zaman dörde hemen fırlıyor. Ev kirası altı bin lira. Geriye kalıyor dört bin lira. dört bin lirayla bir ay gelir mi geçer mi? Soruyorum Sayın Başkanımıza. Bu pahalılığı ne zaman durduracak? Onu, ondan haber versin bize, ondan. Kendisine teşekkür ederim. Ama pahalılığa bir çare bulmazsa Bu sefer oy yok.